Şimdi nefese baktığımızda aslında bu bedenin ana besin kaynaklarından bir tanesi. Çünkü su olmadan, yiyecek olmadan belli bir süre bu beden kendini depolarından idare edebiliyor. Ama eğer nefesimizi kaybedersek o zaman en fazla dört dakikalık zamanımız var. Ayurveda'ya göre de ilk besin nefestir bu bedende ve bu nefesin akışkan olması gerekir. Şu anda içinde yaşadığımız dönemde, çağda insanlığın en büyük sorunlarından bir tanesi aslında ağız solunumu yapıyor olmak ve bunun farkında olmamak. Olmazsa olmaz ve tartışmasız olan bir şey var ki nefes alma organı burun. Burundan alıp burundan vermemiz gerekiyor her durumda. Çünkü bu bedenin içeride enerji üretebilmesi için hem oksijene hem de karbondioksite ihtiyacı var. Biz ağızdan nefes alıp verdikçe karbondioksitin içeride ihtiyacından daha fazlasını dışarıya çıkartıyoruz. O zaman o içeride tüm hücresel bazda oksijenlenmeyi kaybetmiş oluyoruz. Onun dışında ağız solunumu yapmaya başladığımızda nefesimiz yüzeyseldir ve bir o kadar da hızlıdır. Fakat bu bedenin hızlı ve yüzeyde bir nefese ihtiyacı yok. Bu bedenin fazla solumaya da ihtiyacı yok. Olması gerektiği gibi, her şeyde olduğu gibi fazla yemek yemekte ne kadar zararlıysa bu bedene, fazla solunumda bir o kadar zararlı. Peki bunu nasıl yavaşlatabiliriz ya da bu fazlalığı nasıl aşağıya doğru çekebiliriz derseniz yine aynı şeyi, aynı yeri tarifleyeceğim. Burnumuzu tarifleyeceğim. Çünkü burundan nefes almaya başladığınızda isteseniz de nefesinizin hızını arttıramazsınız. Ve fazla hem fazlalığı azaltmış olursunuz hem de bu bedeni sakinleştirmiş olursunuz. Çünkü diyaframınız aktif olmaya başlar. Siz ağızdan nefes aldığınızda maalesef aşağıya kadar e, burundan başlayıp aşağıya oturma kemiklerine kadar gidecek olan havayı buralarda bitirmiş, tüketmiş oluyorsunuz. Ama burundan aldığınızda o inen hava yavaşça iniyor ve olması gereken yolculuğa içeride, yani ana solunum kası olan diyafram kasına ulaşıyor. Hatta biraz daha derinleştiğinizde, daha sürekli hayatınıza nefes bilincini ve egzersizleri e, kattığınızda aşağıya oturma kemiklerine kadar giden nefesi, yani derin nefesi de fark etmiş oluyorsunuz. Bu beden için işte fabrika ayarı bu. Burundan alıp vermek ve e, derin nefes alıp vermek. Sonbaharla birlikte ağız solunumunun negatif etkilerini hepimiz biliyoruz. Enfeksiyonlara e, kucak açmasını biliyoruz. Bunu önlemek için ve doğru solunum, doğru nefes alışkanlıkları geliştirmek için ağzınızın kapalı olduğundan, ki ağzınız kapalı olduğunda diliniz üst damağınızdadır. Bundan emin olun. Nefesi burnunuzdan alıp burnunuzdan vermenin bu bedene, e, sinir sisteminize, sindirim sisteminize ve genel sağlığınıza etkilerini çok kısa zamanda gözlemleyebilirsiniz. Çünkü bu bedenin ana besin kaynağı olan nefese ihtiyacı var. Doğru nefes alışkanlıklarıyla buna ihtiyacı var.
Diliniz aşağıda olabilir. Dil çünkü bir kas. Sürekli ağız solunumu yapmanızdan dolayı da aşağıya doğru sarkmış olabilir ya da büyümüş olabilir. Bunlar için bir takım egzersizler var. Bunları yapabilirsiniz. Hatta şu anda beni dinlerken bile dilinizi fark ettiyseniz yukarıya doğru kaldırabilirsiniz. Üstteki iki dişinizin arkasına. Orada küçük bir bası uygulayarak sanki bir şey gibi, kas çalışması gibi düşünün. Dil pilatesi diyebilirsiniz buna. Dilinize de kas çalışması yaptırabilirsiniz. Bunun için hiçbir zaman geç değil. Ne zaman nefesinizi fark ederseniz o size çok hızlı cevap verir. Bu da genel yaşamınızı ve sağlığınızı olumlu yönde etkiler.
Joyful Belly School of Ayurveda'da okuyorum, Amerika'da Ayurveda'yı. Ayurveda nedir? Aslında bir annenin şefkatiyle kendini sarıp sarmalayabilmenin yol ve yöntemlerini öğreten yeryüzünün en eski tıp sistemi. Yaşam bilimi diye çevriliyor. Ben yaşam sanatı demeyi de çok seviyorum. Çünkü kişinin iyi olma halinin devamını ve bedeninde bizim modern tıpta hastalık diye tanımladığımız, Ayurveda'da dengesizlik olarak e, tanımlanan o dengeyi korumanın yol ve yöntemlerini aktarıyor. Zihinsel, fiziksel ve duygusal dünyadaki insanı bir bütün ve doğanın bir parçası olarak kabul ediyor ve bütün e, tanımlamalarını, desteklerini, yönlendirmelerini bunun üzerinden yapıyor. Mevsimlerden nasıl tabiat etkileniyorsa insan bedeni de aynı ölçüde etkileniyor. Sonbahar da e, çok önemli bir sezondur e, Ayurveda tıp sistemine göre. Şimdi biz soğuyan havaya geçtik. Demek ki tabiatta dönüşüyor. Bizim de aslında metabolizmamızda bir dönüşüm var. Buradaki trikleri yakalayabilmek ve onlarla basit evde yapabileceğimiz şeylerle uyumlanabilmek gerekiyor. Sonbaharın bedendeki en büyük yükü ısıtmak. Biz işte kafamızı, kulağımızı, boğazımızı kapamadığımızda, ince giyindiğimizde, üşüttüğümüzde beden çok fazla enerji buna harcıyor. Kaynak tüketiyoruz. Ben diyorum ki burada tasarrufa gidebiliriz. Bedenin malzemesinden tasarrufa gidelim ve kendimizi sıcak tutmayı bilelim. İki, bedenin en pahalı sistemi sindirim sistemi. yüz birimlik bir enerjiyle sabah güne merhaba diyorsak bunun altmışını sindirim sistemi alıyor. Herkes e, işte sağlığını, mesela sindirim sistemini nereden okuyabilirler? Dillerinden okuyabilirler. Her sabah aynanın karşısına geçip herkes bir diline baksın. Dili ne renk? Dilin üzerinde eğer beyaz yoğun bir sümüksü kıvamlı bir tabaka varsa bedeninizin toksin yükünün fazla olduğunu size gösterir. Demek ki bugün beslenmeye biraz dikkat etmek lazım. İşte zencefil çayları çok güzel gidebilir ya da kahverengi bir lekelenme görüyorsunuz arka tarafa doğru. Bu sizin bağırsaklarınızın biraz kuruduğunu, sindirimde problem olduğunu anlayabilirsiniz. Dilin renginden, dil üstündeki renkten. O zaman belki her yemekten önce parmağınızın boğumu kadar bir zencefil, taze zencefili kesip üstüne biraz limon ve tuzla Hem dilinizi sulandırırsınız. Çünkü sindirim ağızda başlıyor, anüste bitiyor. Ve bu aralıkta dilin sağlığı, dilin temizliği ve onun ıslaklığı, nemliliği çok çok değerli. Ağzınız kuruysa bilin ki bağırsaklarınız da kuru. Sabah uyanır uyanmaz dilinizin üstünü bir tatlı kaşığıyla sıvazlayın. altı yedi defa. Ondan sonra da ağzınızda bir beş dakika bir çay kaşığı, yarım çorba, yarım çorba kaşığı kadar susam yağını çevirin. Diş sağlığınıza destek olur. Hem de ağız içi floranızın sağlıklı olmasına yardımcı olursunuz. Dilimiz temiz olduğunda biz sağlıklı aşerme yapıyoruz. Bugün kilo problemlerinin arkasına baktığımız zaman tat duyumuzu kaybettiğimiz için doğal olarak aşermelerimiz de sağlıksız yönde. Biliyoruz zararlı ama canımız çekiyor. Bunun önüne geçebilmek için dili temiz tutmak ve dil üstünde o kırmızı kırmızı noktalarımız var. Aynaya baktığımızda hepimiz görürüz. Onların sağlıklı olması lazım. Sağlıklı tat alıyor olması lazım. Ona göre beyin ağzının içine bir yiyeceği aldığında tat duyusu hemen devreye giriyor ve sinyal gönderiyor. Diyor ki bundan aşağı inecek birazdan. Doğal olarak buna uygun enzim salgı üret diyor. Biz Ayurveda'da şey deriz, çorbayı e, çiğne, yemeğini su kıvamına getir, çorba kıvamına getir. Ağızda o kadar çiğneme yapmak gerekiyor. Midenin yükünü hafifletelim. Zannediyoruz ki yedik ve çıktı. Hayır, bir elmanın ısırığı bedende otuz beş günlük bir yolculuğa çıkıyor. Ve ilk yaptığı Ayurveda tıp sisteminde lenf plazma dokusunu yapıyor. Sonra kan, yağ, kemik, kemik iliği diye ilerliyor. Bunların sağlıklı yapılabilmesi için ağız hijyeni, dilin temizliği, tat duyusunun sağlıklı olabilmesi çok çok önemli ve unutmayın, biz hayatta tat ve koku duyumuzla kalabildik evrimde. Bu ikisi bize neyi yememiz, neden kaçınmamız gerektiğini söyledi ve biz doğru tercihler yaparak hayatta kalabilmiş bir tür <laughs> olmuş olduk.